Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arkadaşlar, hiç kimse yeryüzünde, hiç kimse bir bakışta sende nazar var, sende seksen üç cin var, sende bilmem Hindistan'dan gelmiş cin var, şu var, göz var, nazar var, bilmem ne var diyemez. Bu yüzden de hiç kapı kapı dolaşıp, üfürükçü, büyücü gezip bende ne varmış bir bakım yapsın, bir baksın, bir bulsun diye bir şey söz konusu değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam en yüce insan, en yüce e, insan Allah Allah'ın yarattığı aleyhissalatü vesselam, büyü yapıldığında bir Yahudi tarafından kendisine, Peygamber kendisi kalkıp da işte şurada büyü var gidin onu çıkarın da bozun da böyle bir şey olmadı. Neye olduğunu bile anlamadı. Allahu Teala melek indirdi ve Kur'an-ı Kerim'in son sayfası Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil felak, Kul a'udhu bi rabbin nas okudular üzerine, böyle düzeldi. Büyüyü de melekler çıkarttılar kuyunun içinden. Peygamber bilmedi. Peygamberin bilmediği bir şeyi, daha abdest almayı bilmeyen, Fatiha suresini düzgün okuyamayan bir insan hiç bilemez. Bu yüzden şirke, cinciliğe ve musallatlara kapılmadan, daha fazla kendini, durumunu bozmadan hiç şuna bir anne ismimi vereyim, şuna bir bakınayım, şuna bir sorayım da bende ne varmış hiç kimse çözemez. Senin yöneleceğin tek yön Allah'tır. Sabah akşam zikirlerini yapıyorsun mutlaka. Beş vakit namazını vaktinde kılıyorsun. Günün geri kalan kısmında da abdestli geziyorsun. Ayetel Kürsi okuyorsun namazlardan sonra ki zaten namaz sonrası zikirler de var. Böylelikle korunmuş oluyorsun. Varsa da sende bir şey bu şekilde düzelmiş oluyor, çözülmüş oluyor. Kapı kapı dolaşmaya, şirke bulaşmaya, cincilere para kaptırmaya hiç gerek yok. Velhamdülillahi Rabbil alemin.